Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mahmut. Mahoni Oyunda YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynamaya devam ediyoruz. En son Chapter üçü bitirmiştik. Şimdi Chapter dörde başlayacağız. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ilk kartını koymuş olduğum Mahoni Oyunda Instagram hesabımız ve TikTok hesabımızın linki, e, Discord sunucumuzun linki ve GamerMek YouTube kanalının linkini bırakacağım. İsterseniz takip edebilirsiniz diyorum. Ve Chapter dördün ilk bölümüyle başlayalım. Oyunumuza başladık. Chapter dördün ilk bölümüyle başlıyoruz şu an. Parti yapacaklarmış. Şampanya partisi yapacakmış hocayla sevgilisi.
Oh, how lucky Francis is to have me.
Onlara parti yapmalarına engel olacağız.
I can't wait to show him the surprise I got him. And by me, I obviously mean those bratty students of mine who paid for this expensive bottle of champagne.
Şimdi göreceksin sen.
<laughs>
Hı. Gül gül. Son güne iyi güler. Şimdi ilk önce şuradan makasımızı alalım. Makas, makas. Bu karga burun. Bu makas değil. Heh, makas şurada. Şu makası alalım, tamam mı? Ondan sonra buradan yukarı çıkalım. Şuradaki bandı alalım, tamam mı? Bandı aldık. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Hı, indik mi? İndik. Şöyle şuradan girelim. Burada bir şey var mıydı? Kontrol edelim de hızlıca. Yok. O zaman burada işimiz yok. Burada da bir işimiz yok. Şimdi mutfağa geldik. Mutfakta şurada bir adet kapak açacağımız var. Bize bir tane de mentos, mentos gerekiyor. Mentos yukarıda olacak herhalde. Yukarı bakalım hızlı bir şekilde. Mentos'u bulamadım. Dinamito.
Hayda. Hadi Mentos'u da biz kendimiz alalım. Şimdi hızlı bir şekilde şu arka bahçeye gidelim. Hoca gelmeden. Şimdi makasla kestik, tamam mı? Şunu aldık.
<laughs> This will always be my favorite show.
Şu tıpayla, tıpa açıcıyla tıpayı açtık. Tıpayı aldık elimize. Şu Mentos'u döktük içine. Tıpayı geri yerleştirdik. Bunu da geri yerleştirdik. Bantla da bunu kapattık.
Time to party.
Tamam. Şimdi bu bitmiş oldu. Sadece hocanın gelip şakayı şakayı yemesi gerekiyor. Ben videoyu duraklatayım arkadaşlar. Hoca geldiğinde videomuz devam etsin. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoca şakamızın şakamızı yaptığımız yere geliyor. Ve şimdi ne olduğunu anlayacaklar. Evet. Geldi.
Oh, oh, my dear Francis, this surprise will blow your mind.
Hı hı. Sevgilisi de burada.
<laughs> Here we go.
Hı hı. <laughs>
Oh, oh dear. Oh, no, no!
Böyle berbat ettirirler sana şey partini. Şimdi ne diyor? Tavuk pişirecekmiş. O tavuğu ona berbat ettirecekmiş. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz şu an. Yaptığı tavuğu berbat ettireceğiz ona. Şimdi buradan benzinimizi alalım. Tamam mı? Şuradan levyemizi alalım. Ve buradan yukarı çıkıyoruz. Hop. Ana. Gerek yokmuş aslında levyeye. Boş yere aldım ama olsun. Şimdi buradan Misty'nin odasına gitmemiz gerekiyor hocamızın. Evet, buradan dinamitimizi aldık. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Hızlı bir şekilde Allah. Şunu sakladık oraya. Bunu aldık. Bunu taktık. Bunu da buraya döktük. Bunu da bunun üstüne döktük. Çak.
Stay out. Oh, no, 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 no. Oh, my turkey! Oh, uh, uh, must get the, the fire extinguisher!
Aha. Oldu. Oldu. Oldu oldu oldu. Bu sefer oldu.
Oh. Where is that stupid sand bucket? Oh.
Aha. <laughs> Patladı. <laughs> Kendini yaktı manyak. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Chapter dörde geçtik bu bölümümüzde. Chapter dörtten iki bölüm oynadık. Hemen göstereyim burada. Allah, yanlışlıkla yanlış. Evet arkadaşlar, Chapter ikinin ilk iki bölümünü oynadık. Şimdi gelecek bölümümüzde Under My Spell bölümünden devam edeceğiz. Ve birkaç bölüm sonra da Chapter dördün sonuna geliriz. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ve kartına koymuş olduğum sosyal medya hesaplarımızın linki, Mahoni Oyunda Instagram ve TikTok hesaplarımızın linki, Discord sunucumuzun linki ve GAMER MEK YouTube kanalının linkini bırakacağım. Abone olmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.